Rüyada kuma görmek ne anlama gelir? Rüyada kuma görmek kişinin kederleneceğine, üzüleceğine, dertleneceğine yorumlanır. Rüya sahibinin rüyasında kuma görmesi kişinin borçlarının artacağına, kısmetinin kapanacağına, iftiraya maruz kalacağına işarettir. Rüyada kuma geldiğini görmek ise kişinin sıkıntılı günler yaşayacağına işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında kuma geldiğini görmesi rızkının kesileceğine, maddi anlamda sıkıntılar yaşayacağına işarettir. Rüyada kuma olarak evlenmek ise kişinin maddi anlamda bol kazanç elde edeceğine delalet eder. Kişinin rüyasında kuma olarak evlendiğini görmesi rüya sahibinin yakın zamanda biriyle tanışacağına ve onunla evlenmesine delalet eder. Rüyada hamile kuma görmek ise rüya sahibinin bütün dert ve sıkıntılarından kısa bir süre sonra kurtulacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin rüyasında hamile kuma görmesi kişinin kötülüğünü isteyen kimselerin varlığına da işaret eder. Rüyada çirkin bir kuma görmek ise kişinin sevmediği bir durumla karşı karşıya kalacağına işaret eder. Rüyada kadının üzerine kuma getirildiğini görmek ise kişinin üzüleceğine ve kederleneceğine yorumlanır. Rüyada erkeğin kuma getirdiğini görmesi ise rüya sahibinin maddi anlamda kazancının azalacağına, sıkıntılar yaşayacağına işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında erkeğin kuma getirdiğini görmesi kişinin iş hayatında girdiği bir ihaleyi kaybedeceğine işarettir. Rüyada eşinin kuma getirdiğini görmek ise rüya sahibinin çok büyük bir dert içinde kalacağına yorumlanır. Rüyada kuma ile kavga etmek ise kişinin maddi anlamda sıkıntılar yaşayan bir kimseye yardım edeceğine işarettir. Rüyada kuma dövmek ise kişinin içindeki kin ve nefret kusacağına, sabrının tükenmesine işarettir. Rüyada kuma dövdüğünü görmek rüya sahibinin maddi ve manevi anlamda zarara uğraması anlamına gelir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.